Kapalıdasın'ın ikinci bölümünden herkese merhaba. Yine Sinan'la beraberiz. Yarın derbi var. İçeride oynuyoruz. Zor bir dönemdeyiz ama yarınki maç için konuşacağız. Biraz yarınki maçı konuşacağız. Biraz daha önceki derbileri konuşacağız. Sinan, hoş geldin demek abes olur. Hadi senden başlayalım.
O, evet. Valla ben rahatım. Açık söylemek gerekirse yarın için. Derbi maçları genellikle gergin geçer. Ama tribüncü adam da anlar o derbiyi. Yani kaybedeceğini öncesinde sonrasında, gerçi daha stat atmosferini görmedik ama gereksiz e, şekilde rahat olduğumuz maçları da çok rahat kazandık hep. Rahat olup kazanıp karşı tarafı artık uzayın boşluğuna göndermenin zamanı geldi. Ee, uzay boşluğunda onlar kendi içinde meteorlara falan ayrılırlar.
İnşallah.
Bizi de ilgilendirmiyor zaten orası.
Ben de çok rahatım. Yani bu kibir falan değil. Yani bazen insanın içine de o on dokuz Mayıs, evet, o problemliydi ama bu seneki bu maç için çok öyle düşünmüyorum.
Yok, kibir geçen seneydi. Evet, evet. Geçen seneydi.
Ya bunda iki tane sebep var. Bir, Okan Buruk ne kadar eleştirirsem eleştireyim, inanılmaz bir derbi istatistiği var. Şey Beşiktaş mağlubiyeti, bir Fener mağlubiyeti, bir Fener beraberliği, bir de Trabzon beraberliği var.
Evet. Evet.
Başka, yani bu istatistiği yakalayabilen başka hoca yok. Birincisi o. İkincisi içeride oynayacağız ve kazanırsak yani dediğin gibi onlar artık yok oluyorlar, gidiyorlar.
Ben öyle ben ben sonuna kadar inanıyorum. Çünkü hep diyorum ya, genetik kodları var bunların bozuk diye. Yani bu hakaret değil, kendimce bir durum tespiti. Burada Galatasaray'ı nasıl dağıtabiliriz'i asla başaramıyorlar. Çünkü bıraksalar Galatasaray'ı mesela, <laughs> tamam mı? Yani başka bir senaryo izleyecekler. Ama gereksiz bugüne kadar hiç görmediğim şeyler yaptılar yani. Bir haftadır dehşet içindeyim ben.
Federasyon, yani ben hiç daha önce bu kadar aleni olarak federasyonla beraber hareket edip her istediklerini yaptırdığı bir dönem görmedim. Ayrıyeten yani sadece Fenerbahçe olarak değil, ben dünyada da çok böyle bir örneğinin olduğunu çok hatırlamıyorum. Yani her şeyi, her istediklerini yaptılar. İstedikleri hakemi getirdiler. Daha ötesi yok. Ha, yerli de gelse yine istedikleri hakem gelecekti ama hakemin geliş şekli çok acayip. Daha adını çıktı işte İlhanlı Sergen'in bütün detaylarına kadar verdiği bir hakem seçi, seçimi var orada.
Ya. Hem İlhan'ın hem Sergen'in bir hafta oldu neredeyse söyleyeli.
Salı günü söylediler.
Yani yaklaşık beş gün önceden söyledikleri bir durum, böyle bir şey kabul edilebilir değil normalde.
Yani yerli olsa bile iki üç tane hakemden birisi konuşulurdu.
Tamam, tamam onu konuşurduk, evet.
Yani acaba hangisi olacak? iki üç hakemin ismi çıkardı. Burada net hangi hakemin geleceği. Yani buradaki hikaye, yabancı hakem geliyor. Bir sürü zaten kanunlara, yani oradaki uygulamalara aykırı hareket ediyorlar. Hakemin Maribor taraftarı olması niye bizi ilgilendiriyor diyorlar. Abi hakemin Maribor taraftarı olması bizi ilgilendiriyor.
Maribor Kulübü'nün sahiplerinden biri Acun yani.
E, bu adam Maribor maçı yönetemiyor ama Acun Ilıcalı'nın ikinci başkanlığını yaptığı takımın maçını yönetiyor.
Acun Ilıcalı, evet. Hı.
Şimdi bundan bir tarafsızlık bekleme çok doğru olmayabilir bizim açımızdan.
Evet.
Ha biz ona rağmen, bu hakeme rağmen ben yine de kazanacağımız. Bu arada hakem adaletli maç yönetsin. Gerçekten hakkını vererek yönetsin.
on kişi kalırlar.
Çok rahat on kişi kalırlar.
Evet, on kişi kalırlar.
Çünkü bu kadar çok itme, çekme, vurma.
El, el, el temas hareketleri çok. Normalde Avrupalıların asla taviz vermediği bir durum ama böyle bir gerçek var. Bir de federasyonun bu kadar fütursuzca, federasyon başkanı dört beş kere yayına çıktı. Hepsinde Galatasaray'a karşı açıklama yapıyor. Ya ben anlayabilmiş değilim tabii. Allah'ın da bir hesabı var.
İnşallah.
Ya Allah tuzak kuralların en hayırlısıdır. Ee, pazartesi akşamı yirmi iki sularında göreceğiz yani birçok şeyi.
dokuz puan fark. Sadece şampiyonluğu getirmesi açısından değil bu arada.
Çok büyük fırsat ya.
Yani şampiyonluk zaten gel- ben şampiyon olacağımıza da inanıyorum Allah'ın izniyle, hiç ondan da bir şüphem yok ama
Evet. Bu arada altı puan geride biz olsak da inanıyorum ben. Evet, evet.
yaşadık biz bunu.
Yani ben, ben o konuda asla şey değilim. Galatasaray altı puan gerideyse ve önünde on iki on üç maç varsa Galatasaray şampiyon olur.
doksan yedi doksan sekiz iki ikinin maçın sonrasında yani sekiz puan fark vardı.
İkilik maç, evet, evet. What time is it diyordu o kaçı.
E, what time is it?
<laughs>
<laughs> Adı anlamıyor ya.
Evet.
Normal o saati söylüyor.
Evet. Aziz Yıldırım'ın ilk başkan olduğu gün o gün.
Ya bak
on beş Şubat doksan sekiz.
olmamıştı daha. Seçim olmamıştı.
Olmuştu, olmuştu. O gün. O, o gün.
O gün mü? Peki federasyonun bu maçı biz bir şekilde Allah'ın izniyle kazanacağımızdan şüphemiz yok.
Ben maçı Kadıköy'e alabilir diye düşündüm.
Federasyonun Kadıköy, bak net söylüyorum sana, Kadıköy'de olsun maç ve Ali Koç yönetsin, biz yine kazanacağız.
Evet. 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 Bir de şey Acun da ya şey olsun, var hakem olsun.
Ve bu kadar var olsun.
Tamam.
Vermesin yani. Hiçbir şey vermesin.
Evet. Evet.
Çok net söylüyorum. Biz yine kazanacağımıza ben çok inanıyorum. Yani bu kadar çok problemi yaşadığımız bir dönemde kazanacağımıza çok inanıyorum. Ben artık oyuncuların da hocanın da kafayı kaldıracağına inanıyorum. Kaldırmak zorundalar. Bu ellerindeki muazzam bir fırsat.
Futbolcuların, Okan Hoca'nın burada derbi istatistiği demin sen de söyledin, çok önemli benim için. Çünkü adam bu tür maçlarda da derbileri de vermiyor. Geçen sene öyle veya böyle hayatının en önemli maçıymış gibi hazırlanmış Beşiktaş. Bizim yedek kulübemize baktığında bütün altyapı vardı. Yani Mertens'i doksan dakika falan oynatmıştık, yetersiz denilen adamı. Öyle veya böyle maçı aldık orada. Yani Okan Hoca çıkıyor böyle yerlerde.
Bir de onlar hiç top oynamadı. Biz de hiç oynatmadık. Biz rahat rahat kazandık yani.
Evet. Ya pozisyon falan vermedik yani.
Ya evet yani hiç kimse Beşiktaş ya bu maçı acaba ortak olur mu diyebildiği bir dönem olmadı.
Evet.
Ben de o istatistiğim ve bu durumun yani biz dokuz puana çıkınca çok rahatlayacağız. Artık Avrupa'da yok maalesef elimizde.
Evet. Ya benim sadece buradan tabii bu programın konsepti de tribün olduğu için şunu söyleyeceğim. Pazartesi olmasına iki sebeple sevindim. Bir, alkol tüketiminin az olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Yani bizim alkol yüzünden tribünün zayıfladığı maçlarımız var. Ya bu tabii bütün hele son konseptteki üç tribünün kendi ev sahibi olduğu her maçta karşılaşılan bir durum. Bu, bu maç daha işte pota takalım bilmem ne takalımcılar gelmeyecek. İşin ciddiyetinde olanlar olacak orada en azından. Bunlar büyük etken. Sadece şunu söylemek istiyorum ben.
Özellikle genç arkadaşlara veya bu programı izleyen herkese bunu özellikle söylüyorum. Sebahattin abi de zaten söyledi. Alkol tüketimi artı ünvanınız ve yeriniz neresi olursa olsun sahaya verin enerjinizi. Mert Hakan Yandaş veya işte Mourinho veya X kişi hiç önemli değil. Fenerbahçe takımının hiçbir şekilde tarihine kapılmamamız lazım. Yani bizi sahanın dışına çekmek için her şeyi yapacaklar. Bunun için özel konseptleri vardır. Bunun dışına çıkmamalarını istiyorum. Sahaya bir şey atanı da, yani normalde biz tabii muhbirlik, tribüncü adamın yapacağı iş değil ama orada cezasını gerekirse tribün ver. Sahaya bir şey atmasınlar abi. Benim özetim bu.
Yani sahaya ben tribünü
Çünkü ya korner kullanacak adam, tamam mı? Korner kullanacak. Bırak kullansın abi. O şovu yapacak o zaten. Gelecek böyle topu koyarken böyle bir bakacak tribüne, öyle bir pis pis sırıtacak. Anladın mı? Bu, bu işin doğası bu arada. Derbinin anlamı var burada. Yani adamı, evet ben de köpüreceğim büyük ihtimalle ama bırak kullansın adam.
bu arada sahaya bir şey atılmamasını benim şahsi olarak isteme sebebim abi denk getiremiyoruz zaten. Yani iki bin yedideki sulu maçta bir tane su gitmez mi yani?
Evet.
Demek ki olmuyor. Biz bizim de yapamadık.
Bizim adama geldi bir tanesi galiba, değil mi?
<laughs> Ya bi, biz demek ki ya hatırlamıyorum.
Arda'ya mı geldi? Birine geldi galiba.
Ya onlara gelmedi. Tümer'e gelmedi yani.
Ya.
İçti ya bir de.
Evet.
Şimdi demek ki bizim bizim bunun yerine başka bir şey bulmamız.
Orta yapıp gol olmuştu de.
Abi ses, gürültü bizim tek yapabileceğimiz bu.
Abi Elmanderli o üç bir Ebu Elmander Velo.
Üç birlik o da hafta içiydi.
Abi o hafta içi çarşambaydı.
Muazzam tribünlerden biriydi.
Ya Doğu Altı bir izleyin abi o gün.
Ne yaptıklarını?
Doğu Altı yani ne yaptığını bir izleyin abi.
Volkan geliyor ya ikinci yarı.
Evet.
Kuzeye doğru geliyor. Gel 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 yapıyor herkes.
E, tabii. Tabii ya o sesin inişi.
Abi orada nefretini göstermek, nefretini göster zaten.
Tabii.
Yani öfkeni, nefretini, her şeyini göster. Ama gerek yok.
Ama sahaya bir şey atmam. Evet, evet.
Çünkü birçok planları var. Bunları zaten alenen söylüyorlar. Ben çok fazla zapturapt altına almayı istemem.
Bu arada ben yönet, yönetimimize de şunu söylüyorum. Taraftara biz bunu söylüyoruz ama yönetim de bir zahmet iç sahada yerini falan korusun ya. Bir, hani kendi anladın mı? Yani demek istediğim şeyi çok açmak istemiyorum da. Yani bir, bir yani
Bence de. Ben ikisine de ikisini şöyle bağlayayım kendi açımdan. Bir, bizim e, tribünde ben dediğim gibi çok fazla zapturapt altına almak istemem hiç kimseyi.
tabii canım o bizim işimiz değil zaten de yani.
Yani hani ya kardeşim tribün yine tribünlüğünü, öfkesini, coşkusunu her şeyi sahaya yansıtsın. Tabii ki sahaya yabancı madde atma işi çok başka bir yere gidebileceği için istemiyorum ben özellikle.
Evet evet evet.
Yani çünkü bir daha abi atacaksın ve hakemin nasıl bir tepki vereceğini bilmiyorsun.
Sonu yok bir de ya.
Yerli hakem olsa şey diyebilir yani ben bu topun altına girmem diyebilir ama burada nasıl bir plan var?
Hı hı.
Burada ne konuşuldu? Zaten şaibeli bir hakem geliyor. Başımıza iş alabiliriz. Bu yüzden istemiyorum. İkinci konu dediğin çok doğru. Yönetim. Geçen sene yaşananlar ortada. Yönetimin yapması gerekenler de ortada. Burada e,
Ali Koç gelemiyor galiba. İnşallah geçen sene de yasaklıydı. İnşallah yine gelemeyecektir herhalde.
bu sefer gelenlere de hak ettiği şekilde misafirperverlik yapılmalı.
Hı. Tabii.
Hak ettiğinden fazlası değil.
Tabii.
Ne ektilerse o biçimde.
Yani o, aynen öyle.
Kadıköy'de biz nasıl ağırlandık?
Kadıköy'de ne yaşadıysan, benim yöneticime ne dendiyse, benim yöneticime nasıl su fırlatıldıysa, kadın yöneticimize, ben demiyorum su atılsın ama hak ettiğini hak ettiği verilsin istiyoruz biz yönetim tarafından.
Tabii tabii aynısını yapacağız. Evet. Kadın yöneticimize. Evet. Evet. Tamam.
Ben sana o zaman şeyi sorayım. İlk gittiğim Fener maçı.
Yani çocuktuk tabii. İlk gittiğimiz Fener maçı abimle gitmiştim. Burambo Yusuf'un Arap İsmail'e böyle ele ense çektiği bir maç var.
doksan bir olması lazım.
doksan doksan bir sezonu. Tanju atmıştı iki golü. Onu onların da işte bir demin düşündüm yabancı bir adam attı.
Yabancı bir oyuncu. Zaten iki tane yabancı vardı o zaman.
Evet o attı. Ee, Rotario'nun orta kesip işte sonradan Tanju'nun vurduğu İnönü'deydi maç mesela.
İnönü'nde. Ge- Gece maçı olduğu için önündeydi bu arada.
Yağmur, balçık. Evet. Ali Sami Yen'de ışık yoktu.
Ali Sami Yen'de o sene yoktu.
Kadıköy'de hiç yoktu.
Bir sonraki Kadıköy'de zaten genel olarak pek olmuyor yani. Mesela iki bin on ikide de yok.
Mesela onlar kapatıyor. Yenilecekleri zaman doğru. O, yani teknolojiyle bir ilgisi yok.
Şimdi o ışıkları satıyorlar. <laughs> Işıkları satıyorlar.
Evet.
iki bin ikide de Barcelona maçında ışıkları kestiler.
Evet.
Yaparlar yani.
Yapar. Bestelerimiz vardı. Edison, e, Edison pankartlar vardı.
Terörist Fener Edison.
O unutamadığım maç mevzusunda bir anekdot daha var. Çok yağmurluydu.
Çamur vardı.
Çamur vardı ve İnönü işte numaralısından çıkıp Gümüşsuyu'ndan yukarı doğru giderken de böyle bayağı bir hadise olmuştu o zaman. Tabii e, itişmeler olmuş.
Ufak tefek.
Tabii biz çocukluk.
O, ma- o maç o maçta şey on kişi kalıp kırmızı kart görüyor zaten Yusuf. on kişi kalıp yenmiştik onları.
Tabii. Tabii.
iki bir.
Yani garip garip bir hakem kararı vardı. Hakem de şu an evet inan hatırlamıyorum ama rezil bir hakem performansı vardı yani.
Çakar olması lazım. Ahmet Çakar olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Tipik bir hakem performansıydı.
Evet, rezil bir hakem performansıydı. Mustafa Denizli şey demişti hatta. Hakemi de yendik demişti. Yani hakemi de yendik. Fenerbahçe'yi yendik, hakemi de yendik. Bu da öyle bir maç olacak galiba.
İnşallah. Benim de Lung'un orta yapıp Hakan'ın seksen yedinci dakikada falan kafayla attığı doksan üç doksan dört olması lazım.
Evet.
E, Kemalettin attı onlar da.
E,
Tugay Hakan bizde.
e, evet, Çavuşoğlu Ömer.
Benim de ilk o. Şey o sene miydi? Ondan, ondan önceki sene miydi bayrağı?
O seneydi.
O sene miydi?
Hatta golü attıktan sonra ona doğru gitmişti. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bayrağı yırtıp şey kolunu çıkardı.
Evet. Tugay penaltıyı kaçırmıştı. Dönen topu tamamlamıştı. O
Kemalettin bir de bir sıfır öne geçmişlerdi onlar.
o Wagenhaus düşürmüştü Erdal'ı.
Evet.
Ee, değil mi? O, e, alakasız yani topa çıkıyor.
Sağ olsun.
Neye düşürüyor?
Bu adamların öyle alakası bir şey var.
Ta, Erol'un var.
Erol'un Erol'un hiç durup durduk yerde.
<laughs>
Hiç gereği yokken iki iki biten maç.
Kadıköy'de iki sıfır iken bir de.
iki sıfırdan iki iki geldi.
Evet.
Baliç vardı. Hayvan gibi top oynadılar bir de o.
Moldovan Moldovan Baliç tabii üç dört olur, olur mu derken Erol yetişti imdada ya.
Yani sağ olsun Erol. Benim mesela o çok gözümün önünden giden şeylerden değil yani. O ilk maç acayip bir şey yani.
E, tabii canım.
Bir de şampiyonluk geldi o sene.
Tabii o sene şampiyonluk gelince ayrı bir havaya girdik. O gol gelince daha doğrusu şampiyonluk inandık.
Tabii şampiyonluk geleceğine inandık. Bir de o sene tabii tabii.
Bayrak yırtılma, yumruk falan falan onlar hadiseler yani yaşı yetenler hatırlar. Acayip bir seneydi. Bir de doksan beş doksan altı.
Adamların iki tane mağlubiyeti var. Biri bize, biri gençlere.
Gençleri evet.
Bir de biz o sene kupada da aldık onların elinden.
Tabii.
Tunus'un bayrak diktiği sene.
Yani bir ay falan var işte. Mart o doksan üçte.
Arif ne top oynamıştı o maçta ya.
Abi Evren, Evren, Evren tamam.
Ha Evren zaten iki devre arasında almıştık.
Evet.
Evren inanılmaz top oynamıştı.
Evren, Er, Ergün, tabii.
Ama Arif Hök'le Uçe'yi birbirine çarpmıştı. Tam böyle avuç çizgisinin orada topukla içlerinden geçti.
Köşede, tabii.
Arif'in inanılmaz oynadığı bir maç. Bir de Uçe Hök o herifler de o sene acayip top oynadı.
Tabii o tandem
on iki on üç falan gol, çok az gol yemişlerdi.
müthiş oynuyorlardı ya.
Rüştü Rüştü'nün yerine Engin giriyordu, öyle düşün yani.
Tabii. Tabii.
Rüştü de birinci kalecileriydi. Engin yedek kalecileriydi. Gençler Birliği maçında mı ne kırmızı kart görmüştü.
Kayseri. Sakatlandı Engin. Kayseri.
Sakatlandı. Yok, Rüştü sakatlandı. Engin geçti.
Evet.
Üç tane orada yedi. Bizim maçta Rüştü vardı ama.
Engin vardı.
En, şey, bizim maçta da Engin vardı zaten.
Engin, evet, Engin İpekoğlu.
Ya kırmızı kart gördü ya şey. Heriflerin gol yemediği inanılmaz bir.
Çok az bir gol yemişlerdi o sene. Evet.
Çok az gol yiyor. Zaten bir sıfır iki bir bitiyor.
Evet.
Trabzon'un elinden aldıkları sene. Ama o sene biz adamların canına bak.
Evet, o sene.
En iyi oldukları zaman yine canlarını acayip yakmıştık. Ölüsü bile, Cimbom'un ölüsü bile
Evet. Tabii şey var. Şadan Kalkavan'ın ve Selim Soydan yönetimdeler o zaman. Alişen dönemi. Dediler ki işte Galatasaray taraftarı zaten hani iddiası yok Galatasaray'ın. Tribünün sadece eski açığı değil, kapalıyı da bize versinler. Parası neyse hani bilet parasını biz vereceğiz deyip eski açığın yarısını anca girebildikleri maçtı.
eski açığı dolduramadılar. Bir de ondan <laughs> iki sene önce doksan dörtte herhalde biz yüzde beş, yüzde onlara geçilmişti. Yani kombineye Adnan Polat.
yüzde on yok. Kapalı köşe ve eski açığın tamamı.
Ama işte şey yarı yarı yok yarı yarıyı bitirdiler.
Yarı yarıya bitmişti.
Kapalı'nın köşeyi de vermiyorduk.
O bir, bir sene sonra.
İşte doksan beşte vermedik. Bir sene önce başladı, biz o sene vermedik işte. Adnan Polat.
Ben o maç Fener'in kapalı da köşede hatırlıyorum ya.
Ben doksan beş doksan altıda var mıydı?
Yani yanılmayayım ama hatırlıyorum. Fener köşede o bir kapıda vardı.
Olabilir. Ben çok hatırlamıyorum ama ondan sonra zaten tamamen bitti o.
Bakmak lazım. Bak.
Yarı yarıya zaten bitmişti. Yüzde beş, yüzde on iki.
Evet.
Çünkü bir de şeyi de hatırlarsın. Kombine çıktı.
Evet.
İlk başta biz kombineye de isyan etmiştik.
Abi cam mekan çekmişler kapalıya, hatırlamıyor musun? <laughs> Köşeye, kombinelilere yani koçanla atıyorum şu kadar böyle bir koçan sezonluk bilet diye geçiyor.
Sezon kombine bilmiyoruz ki biz.
Kombine ne? Ee,
Kombine alanlarla ilgili yorumlar yapılıyor.
yani uzaylı muamelesi yapılıyor.
<laughs> Şimdi söylemeyeyim de.
Hani
Kombine ne bilmiyor. Abi çok büyük şey. Ya abiler şey yapmıştı ya basın toplantısı.
tabii ya. Tabii tabii. O zaman garipti. Sonradan zaten herkes kendi stadında oynamaya şey yaptı yani.
Tabii.
Sonra sadece eski açık verildi uzun süre.
Sonra köşeye köşeye yüzde beşe indi.
Sonra yarıya yüzde, yüzde beş, on neyse.
E biz de zaten on dokuz bin kişilik olduğu için işte bin kişi, bin kişi falan geliyorlardı en son.
bin dokuz yüz falan oluyordu işte.
Hatırlarsan köşeye sıkıştır, e, kapalı tarafını köşeye sıkıştırıyorduk.
Köşe, kapalı tarafı tabii. Yani o
Onlar da bize o yüzden şey köşeleri vermeye başladı. Onlar gerçi bize bütün stadı gezdirdiler de.
yani evet o yenileme dönemi
Her yeri gezdik biz. Maraton, okul açık, numaralı köşe, hepsini gezdik.
numaralı numaralı tabii.
Ya o seneler güzeldi ama ya. Yani e, tarih, bir inanç vardı. E, tribünde de vardı. Ben ben aynı inançtayım bu arada.
Tribün olmadan derbinin hiçbir anlamı yok.
Tamam.
O yüzden hep şey isyan ediyordum yani bu şeylere. E, deplasman yasaklarına deliriyordum yani.
Abi evet ya. Çok saçma. Yani evet niye?
Niye mesela deplasman yasağı var?
Niye var yani?
Ya mesela bu yasağı niye koyuyorsun? Abi sen zaten her problemi önleyebilecek bir emniyet gücüne sahipsin. Zaten olmuyor hiçbir şey.
Evet.
Hele şu anda otobüse biniyorsun. Otobüse cam çatlasa, hayır cam çatlasa zaten adamları alıyorsun.
Onlar da görmüyor bizi. Ha.
Bir otobüs adamı hiç kabahat olmayan yüz kişiye altmış iki yirmi iki veriyorsun.
Tabii.
Niye yıllarca sen buna yasak koydun?
Abi şöyle saçmalıklar var. Mesela iki takımın sadece Fener, Beşiktaş, Galatasaray hani bunların ikisinin eşleştiği final maçları falan varmış.
Tabii canım.
Oraya sen beni atıyorum Kayseri'ye aynı yoldan bin kilometre götürüp getiriyorsun. Ama o sene biz Kadıköy'e gidememişiz mesela.
Ama hep öyle.
Yani,
Zaten genelde finale aynı takımlar oynuyor.
yani böyle bir saçmalık olur mu? Yani gerçekten bitti.
Çok şükür o saçmalık bitti. Ve Sabahattin abi de çok fazla bunu irdelemişti son iki senede. Biz deplasman ki deplasman yasağını çıkarmaya çalışıyorlardı.
Evet doğru.
Ultraslan bildirilerinden sonra geri adım attılar. Böyle şeyler e, kulağımıza geliyor. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz.
Hı.
Biz Trabzonları aldıktan sonra o yasak olmadı.
Tabii tabii.
Geçen sene özellikle.
Abi, evet abi yani mesela bir kere de Fener ve Beşiktaş seyircisi gelemedi, biz gidemedik. Trabzon gelmişti hatırlıyor musun?
Evet, biz onun şeyinde işte.
Evet. Ya Merter'deki topladılar Trabzonları, otobüslerle getirdiler Merter'den.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı yani bir şey. Ama Fenerbahçe ve Beşiktaş bu şehrin takımı gelememiş.
Ben
Zaten bizim orada çektiğimiz eziyeti kimse çekmiyor.
bizim yıllardır çektiğimizi kimse çekmiyor.
Abi evimin kapısı daha geniş biliyor musun? Ölçtüm ben. Öyle bir kafayı kırdım. Evin kapısını ölçtüm.
Bizi sevmeye sevmiyorsun tamam, bir itirazım yok. Galatasaray'ı sevmiyorsun. Ben de sen, seni sevmiyorum.
Evet.
Ama bu zulmü yaparken yani orada kadın, çocuk, yaşlı hiç umurunda değil ya. Ama daha sonra kalkıp insanmışsın gibi konuşuyor olmam beni rahatsız ediyor. Ben zulmediyorum kardeşim. Buradan gelecekler böyle diyebil. Yani o delikanlılığı da göster. Bizi çamurda beklettin. Foseptik çukurunda beklettin.
At pislikleri.
At pisliğiyle beklettin.
Hı.
Yumurta attın. Her şeyi yaptın.
Cam, cam attı seramikler.
Ya Panathinaikos'ların Panathinaikos'la oynadıkları maçta Panathinaikos'lar tuvaleti yıktılar.
Kutularla getirtip böyle.
Bir hafta sonra.
Hı.
Çünkü hafta içi oynanıyordu maç.
Hı.
Kutularla gözümüzün içine bakarken ulan bunlar ne yapıyor de, derken biz kutularla o fayansları taraftarlara götürdün. Yönetim olarak emniyetin izniyle emniyetin önünden kutuların içerisinde böyle bıçak gibi fayansları bize fırlattırdınız.
Evet. Emniyetin yanında attılar. Ve özellikle sivritilmiş.
Ya işte zaten şey fayans kırıldığı zaman bıçak gibi oluyor.
Hı. Evet.
E sen bunu yaptırdın ve sanki normal insanmışsın gibi devam ediyorsun hala hayatına. Ben yine yönetime dönüyorum. Yönetim hak ettiğine hak ettiği gibi davranmalı diyorum.
Evet.
Son olarak da hadi biraz da çok kısa da saha içi. Senin kadron.
Ben Mertens'i keseceğini düşünüyorum. Dörtlü çıkacağını düşünüyorum bu arada. Eren, İşte Sanchez, Apokerim, Frankowski, Torreira, Sara yapacağını düşünüyorum.
Frankowski.
Ee, Barış Alper, Szalai, Osimhen ve Lemina.
Lemina.
Lemina önlü arkalı değişebilir. Sara'yı önde kullanabileceğini düşünüyorum.
Büyük ihtimalle böyle çıkacak da benim istediğim kadro yine üçlü. Ben Apokerim, Sanchez, Metehan olabilir. Frankowski, Szalai, Lemina, Sara, Torreira, Forvet'te Barış, Osimhen olabilir.
Ben benim dediğim gibi çıkacağını düşünüyorum.
Bence de öyle çıkacak.
<laughs> Yani evet, net.
Ama kazanacağız. Ben inanıyorum.
Şey, tabii buradan şey yapmaya gerek yok ama e, maçtan sonra konuşuruz yine.
Yayın mı?
Evet, maçtan sonra evet söyleyeceğim.
Maçtan sonra. Ben zaten heybem dolu.
Evet.
Ee, Allah'ın izniyle maçtan sonra her şeyi rahat rahat konuşuruz.
Maçtan sonra söyleyeceğiz. İnşallah maçtan sonra da buradayız. Galatasaray'ın bana göre çok rahat alacağı bir galibiyeti kutlayacağız hep beraber diyorum.
İnşallah, inşallah. Kapalıdasın'ın ikinci bölümünden herkese e, iyi günler diyelim.
Hı.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın demeyeyim de yani rica ediyorum. Fener galibiyetinden sonra eğlendiğimiz, güldüğümüz bir program olacak.